Tekrardan merhabalar. Şimdi bu videomuzda da işaretli ve işaretsiz sayılara bakalım. Bununla ilgili de kısaca bir örnek verelim. Bunu da C dilinde yapalım. Örneğin C dilinde bizim değişkenleri tanımlarken kullandığımız data türleri bulunuyor. Bunlar char olabilir, integer olabilir veya float gibi data type'ları olabilir. Ve bunun önünde de burada da gördüğünüz gibi sign ve unsigned kelimeleri yer almakta. Şimdi buradaki sign aslında işaretli demek. Unsigned ise işaretsiz. Şimdi işaretsiz olunca range'leri yani aralıkları değişmekte. Gördüğünüz gibi işaretsiz sayılarda, işaretsiz unsigned char'larda 0 ile 255 arasında değerler alabilmekte. İşaretli olunca ise negatif sayılarda kapsamakta ve gördüğünüz gibi aralığı neredeyse yarı yarıya düşmekte. Şimdi burada da byte var. Kaç byte olduğunu vermiş. 1 byte olarak verilmiş. Kısaca şuraya da 1 byte'ın 8 bit olduğunu yazalım. Bit neydi peki? Her bir değerimiz de aslında. Örneğin 8 bitlik 2, 4, 5, 6, 7, 8. 8 bitlik değişkenimiz her bir biti 1 veya 0 olabilir. Buna göre de bu değer değişebilir. Hepsi eğer 1 olursa bunda unsigned olarak düşünürsek 255'e kadar çıkacaktır. Bunu da bilmemizde fayda var. 1 byte 8 bittir. Burada da format var. Bu formatı bizim için çok önemli değil. Burada sadece örnek olması açısından ben yani yazılımda bu signed, unsigned kelimelerinin nerede kullandığını göstermek istedim. Ve aralıkların nasıl değiştiğini burada göstermek istedim. Şimdi isterseniz yavaş yavaş konumuza geçelim. Bu kısımda 1'in ones complement, 2'nin complement yani two's complement gibi kısımlarını öğreneceğiz. Şimdi birisi bize bir sayı yazarsa bu binary olabilir. Tabi decimal olursa zaten önüne işaret almakta. Ama eğer binary bir sayı yazarsa örneğin 1, 0, 1, 1, 0 sayısını yazarsa bizim ilk sormamız gereken bu yazdığın sayının signed mı unsigned mı olduğunu sormamız gerekiyor. Eğer buradaki sayı signed bir işaretse biz buradaki most significant bit'e bakıyoruz. Yani burada bulunan 1'e bakıyoruz. Eğer buradaki değerimiz 1 ise biz bunu negatif sayı olarak kabul ediyoruz. Buradaki bulunan bitimiz eğer 0 ise da bunu pozitif sayı olarak kabul ediyoruz. Tabi bu simple bir representation. Simple. Şöyle representation yazalım. Representation gösterim demek. Bu simple bir gösterim. Şimdi biz ilerleyen aşamada aslında 3 tane gösterim yapacağız. Ben bunları da şuraya kısaca not alayım. 3 tane gösterim var.
Bu signed mı unsigned mı olduğuna dair 3 adet gösterim kullanacağız. Birincisi simple gösterim. Yani bu başındaki MSB'ye bakarak 1 ise negatif, 0 ise da pozitif olduğunu söyleyeceğiz. İkincisi ones complement'e göre bir gösterim. Üçüncüsü ise two's complement'e göre bir gösterim olacak. Bunları ilerleyen videolarımızda öğreneceğiz. Bu videomuzda bir giriş yapacağız. Bir de ones ve two's complement'in nasıl alındığını öğreneceğiz. Örneğin bu sayımız simple gösterime göre eksi 1 olduğu için negatif olacak. Burası kaç yapacaktır? 1, 2, 4 olarak yazarsak eksi 6 değerini bize vermiş olacak. Eğer burası 0 olsaydı bu da eşittir 6 değerini bize vermiş olacaktı. Bu dediğim gibi bu simple bir gösterim. Simple representation olarak geçmekte. Şimdi ones complement ve two's complement'e göre bu signed number'ların nasıl gösterildiğini öğreneceğiz. Ama ilk önce bu ones complement ve two's complement'in nasıl alındığını öğrenmemiz gerekiyor. Tabi bu binary sayılar için ones ve two's complement geçerli. Ayrıca farklı number sistemler öğrenmiştik. Örneğin bunlardan ilki desimaldi. Desimalde de onluk tabana göreydi. Bunda da nines ve tens complement geçerli olmakta. Oktallar için sevens ve eights complement geçerli olmakta. En son ise hexadesimal öğrenmiştik. Hexadesimaller için ise 15 yani 15 ve 16 yani 16'nın komplementi geçerli olmakta. Şimdi peki bu komplement dediğimiz ne? Aslında bu komplement Türkçesi tümleyen demek. İstersen ilk başta nines ve tens komplemente bakalım. Şimdi biz 78 sayısını düşünelim örneğin. Ben bunu size tümleyen alın dediğimde ilkokul bilgilerimize göre biz 100'e yuvarlayan sayıyı buluruz. Bunun ona göre komplementi aslında 22 sayısıdır. Peki bu 22 sayısı belli bir algoritmayla nasıl buluruz? Biz aslında ilk başta 99'a göre komplementi alırız. Yani 99'dan 78'i çıkarız. Bu da bir 21 yapacaktır. Daha sonra onun komplementine geçmek içinse buna artı 1 ekleriz. Bu da 22 yapacaktır. Gördüğünüz gibi istediğimiz sayıyı elde ettik. Onun komplementini alması kısaca algoritma olarak bu şekilde. Şimdi bu mantıktan biz 1'in, 2'nin ve istersek diğer sayı sistemlerinin komplementini de bulabiliriz. İlk başta bir düşünün komplementini bulup daha sonra üzerine 1 eklememiz yeterli olacaktır.
Şimdi isterseniz şuradaki örneğimizi yapalım. Aslında 1'in komplementi demek, şöyle bir uygulama üzerinden gidersek 1 0 1 1 0 olsun. Üstteki uygulamamız devam edelim. 1'in komplementini almak için istersek bu sayıyı bütün dijitleri 1 olan sayıdan çıkartırız. 1 0 1 1 1, pardon, 1 0 1 1 0, bundan çıkartırsak 1 0 0 1 0 elde edeceğizdir. Bu 1'in komplementi olur. Veya kısa yoldan aslında bunun tersini almak da 1'in komplementidir. 1 0 0 1 0'dır. Gördüğünüz gibi bütün dijitleri 1 yapıp istenilen sayıdan çıkarırsak da alabiliriz. Veya tam tersini de yazarsak 1 ise 0, 0 ise 1 yazarsak da 1'in komplementini almış oluruz. Eğer bu sayıya biz buradaki bulduğumuz sayıya 0 1 0 0 1 burada olduğu gibi onun komplementinde 1 eklersek de 2'nin komplementini almış oluruz. Burada da basit binary addition yapacağız. Yani binary toplama yapacağız. Desimalde uyguladığımız mantığı bu diğer number sistemlerinde uygulayabiliriz. Şimdi 1 1 daha 2 yapacaktır. Ama biz base 2'de incelediğimiz için buraya 0 yazarız. Elde de 1'imiz olur. Bu 1'i de buraya koyarız. Daha sonra buraya 0. Burası 1. Burası da 0 olacaktır. 2'nin komplementini de bu şekilde bulabiliriz. Şimdi kalemimizin rengini değiştirelim. Şuraya 1 ve 2'nin komplementiyle alakalı bir adet daha uygulama yapalım. Yani temel olarak biz burada aslında 2'nin komplementini alacağız. Onun komplementinde olduğu gibi. Ama 2'nin komplementini almak için 1'in komplementini kullanmamız gerekecek. Örneğin 0, 1, 0, 1, 1 sayısının 2'ye göre komplementini alalım. İlk önce 1'e göre komplementini alacağız. 0 ise 1. Daha şöyle yazalım. Ones complement ne olacaktır? 1, 0, 1, 0, 0. Daha sonra 2'ye göre komplementini almak için de buraya 1 eklememiz gerekiyor. 1, 0, 1, 0, 1 değerini elde edeceğiz. Bunlar ileride bu signed number'ların, işaretli number'ların gösteriminde bunları kullanacağız. Eğer takıldığınız bir yer olursa, bu toplamada olsun, işte komplement almada, bizim günlük hayatta kullandığımız desimal sayıları düşünürseniz işin içinden kolaylıkla çıkabilirsiniz. Şu kısmı tekrar etmek istiyorum. Genelde bunu ilkokulda da öğretiyorlar. Örneğin bir sayı veriyorlar. Bunun tümleyeni sorduklarında rahatlıkla biz bunu söyleyebiliyoruz. Aslında bu bir ezber olarak kullanılıyor. Ama temel mantığı da bu şekilde. Bu 10'un komplementini almak için 9'un komplementi kullanılıyor. Farklı sayılar deneyebilirsiniz. Örneğin 78 sayısını ilk başta 9'a göre komplementini alıyorum. Bu da 99'dan 78 çıkarmakla oluyor. 21 elde ederiz. Buna artı 1'i eklersek onun komplementine geçmiş oluruz. Bu da 22 olacaktır. Zaten 78 sayısının 100'e göre tümleyeni 22'dir. Aynı mantık diğer number sistemlerinde geçerlidir. 2'nin komplementi için 1'in komplementini kullanıyoruz. 8 için 7'yi, 16 için ise 15'i kullanıyoruz. Eğer anlamadığınız kısım olursa soru cevap kısmından sorabilirsiniz. Tekrardan dinlerseniz de daha iyi oturacaktır. Artık bir sonraki videomuzda ise 1'in ve 2'nin signed number'larda gösterimini yapacağız. Diğer videomuzda görüşmek üzere.